Merhabalar arkadaşlar. Bugün deneme saati yayınlarının T Y T denemesinin matematik bölümünü sizlerle birlikte çözeceğim. Eğer hazırsak ilk soruyla başlayalım hemen. Şimdi ne diyor? Hatice'nin eşit uzunlukta kırmızı ve mavi bölümlere ayrılmış kurdelesi aşağıda gösterilmiş. Bu kurdele üzerindeki mavi bölümlerden biri A, B, C, D ve E noktaları kullanarak şekildeki gibi dört eş aralığa bölünmüş. Şöyle yapalım hemen. Şunların küçük parçaların her birine ben x kadar demek istiyorum. Yani ne oldu? Şu büyük parçaların her biri dört x kadar oldu. Şöyle. Sonra demiş ki bunun yedi bölü onluk kısmını belirleyerek kurdeleyi kesmeyi planlamış. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi x kadar oldu. Yani ben şunu yedi bölü on değil de genişleteyim, on dört bölü yirmi diyeyim. Yani yirmilik parçada on dörtlük ilerleyeceğim. O zaman dört, sekiz, on iki ve on üç, on dört. Yani tam olarak şuradaki C noktasından kesmem gerekecek. Doğru cevap C seçeneği oldu. İkinci soruya baktım. Bir site inşaatı her katında sekiz dairenin olduğu on iki katlı yirmi dört binadan oluşuyormuş. Bu sitedeki dairelerin yarısı iki oda bir salon, diğer yarısı da üç oda bir salonmuş. iki artı birdekiler bir dış kapıyla altı iç kapı, üç artı birdekiler de bir dış kapıyla sekiz iç kapı içeriyor. O zaman bütün daireler için toplam kaç kapı kullanılır diye sormuş. Şimdi ben önce bir katı bulayım, ondan sonra diğerlerini hesaplayalım. Her katta sekiz daire var, yarı yarıya bölüşmüş. O zaman dört tane iki artı bir var. iki artı birler için de bir dış, altı içten yedi kapı var. Kalan dört tane bir dış, sekiz içten dokuz tane var. Bunları toplayınca ne oldu? altmış dört. Bu neydi? Aslında bu bir kattaki. Bunu da iki üzeri altı olarak yazalım. Şimdi bu bir kattaki. Toplam kaç katım vardı? on iki katım vardı. on ikiyi de şöyle ikinin karesi çarpı üç olarak yazayım. Bir de yirmi dört tane de bina varmış. Bunu bir de neyle çarpalım? yirmi dört ile. yirmi dörtte sekiz çarpı üç, yani ikinin kübü çarpı üç geldi. Bunların hepsini toparlayalım. iki üzeri altı, iki üzeri sekiz, iki üzeri on bir. üç çarpı üçe de ne diyelim? dokuz diyelim. Yani doğru cevap B seçeneği geldi. Evet, üçüncü soruya geçtim. Kök on iki, kök on sekiz, kök yirmi, kök kırk beş, kök elli ve kök yetmiş beş sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor ve her birinde aynı sonuç çıkacak. Peki buna göre A kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir bakmaya çalışalım. Acaba ben ne elde edebilirim diye düşünüyorum bunları çarptığımda. Aslında birazcık deneme yanılma sorusu ama sonunun sıfırla bitmesi gerekiyor gibi sanki bu bunlar çarpıldığında kökün içinde çıkacak olan sayının. O yüzden ben şöyle başlamak istiyorum. Mesela şunun sonu sıfır, bunun sonu sıfır. Demek ki ben geri kalanlarla biraz oynamaya çalışayım. Mesela kök on iki ile kök yetmiş beşi şuraya yazsam. Kök yetmiş beş. Ne oldu burası? Aslında kök dokuz yüz geldi. A. Peki bunları kullandım. Sonra neye bakalım? Sonunun sıfır gelmesini istiyorsam demek ki yine mesela kök elli ile kök on sekize bakalım bu sefer. Kök on sekiz, kök elli. Dikkat edersek bunları çarptığımızda da yine kök dokuz yüz gelecek. E son olarak ne kaldı? Kök yirmi ile kök kırk beş. Zaten bunları çarptığımızda da yine kök dokuz yüz gelecekti. Demek ki e, kök dokuz yüz A'ya eşit. Yani bu da otuz çıktı. E, ufak bir deneme yanılma sorusu aslında. Hani ilk bakışta çok kolay olmayabilir görmesi ama birkaç şey verdiğinizde anlayacaksınız zaten. Evet, dördüncü soruya baktım.
Aritmetik işlemlerin yer aldığı bir işlem şemasında oklar ve çemberlerden oluşmuş şekiller aşağıdaki gibi oluşturulmuş. Şemada okun yanında belirtilen çıkarma, toplama veya çarpma işleminin yapılması ve elde edilen sonucun o okla gösterilen çember içine yazılmasıyla şema doldurulacakmış. altı, sekiz, dokuz, on altı, on sekiz, on dört sayılarını e, her çembere farklı bir şey gelecek şekilde yerleştireceğim. O zaman A artı B kaç olur diye soruyor. Şimdi önce şuradan bakmaya çalışalım. Şurada bir çarpı iki görüyorum. Yani buraya yazdığım şeyin iki katı buraya gelecek. Ne olabilir? Ya dokuz ile on sekiz olacak ya da sekiz ile on altı olacak. Mesela sekizi deneyelim. Bakalım tutacak mı? sekizi buraya yazsam sekiz çarpı iki on altı. on altıyı iki eklesem burası ne oldu? on sekiz. on altıdan iki çıkartsam burası ne oldu? on dört. sekizden ikiyi çıkartayım altı. altıya üç ekledim. Burası da dokuz oldu. Gerçekten her bir kutuya farklı bir şey geldi. Hepsini de yerleştirmiş oldum. Demek ki burası gerçekten sekizmiş. Bana da A artı B toplamını soruyordu. Yani A ile B'yi topladım. Burası yirmi yedi geldi. Evet, beşinci sorudayım. Dairenin değeri içinde yazılan sayıların bulundukları çokgenlerin kenar sayılarının üs olarak alınmasıyla elde edilen sayıların çarpımıyla belirleniyormuş. Yani on ikinin kübü çarpı yirmi dördün altıncı kuvveti eşittir diyeceğiz. altmış dördün dördüncü kuvveti x'in kübü. Şimdi burayı bir toparlayalım. on ikinin kübü. on iki dediğim şey ikinin karesi çarpı üç. Yani ikinin karesinin üçüncü kuvvetiyle üçün üçüncü kuvveti. yirmi dört de ikinin kübü çarpı üç. Yani ikinin kübünün altıncı kuvveti çarpı üçün altıncı kuvveti. altmış dört iki üzeri altı idi. iki üzeri altının dördüncü kuvveti çarpı x küp. Şimdi burası ne oldu? iki üzeri altı, iki üzeri on sekiz topladım iki üzeri yirmi dört. E burası da iki üzeri yirmi dört. Demek ki şunlar birbirini götürecek. Yani üç üzeri üç ile üç üzeri altıyı topladım. üç üzeri dokuz x'in kübüne eşitmiş. O zaman bunu şöyle yazalım. üç üzeri üçün kübü x küpse x ne oldu? üç üzeri üçten yirmi yedi. Altıncı soruya geçtim. Şöyle bir renk değiştirelim. Rüstem okula gitmek için yürüyerek evden çıkıyormuş ve gazete bayi ile arasındaki uzaklık beş yüz metre olduğu anda taksiye biniyormuş. Yürüyerek aldığı yolun yarısı kadar daha taksiyle gittiğinde gazete bayinin okula olan uzaklığıyla Rüstem'in okula olan uzaklığı farkı üç yüz metre oluyormuş. Şimdi burada iki durum var. Ya gazete bayine gelmeden bir üç yüz metre kalacak ya da gazete bayini geçtikten sonra bir üç yüz metre olacak. Bu iki durumu bir inceleyelim. Mesela şöyle, şurada bir yerde taksiye binmiş olsun. İlk durumu yazıyorum. Taksiye burada binse, yürüyerek aldığı yolun yarısı kadar daha taksiyle gittiğinde diyor. Yani şurası x kadar olsun. E buraya kadar yürümüştü. Bunun da yarısı olacağına göre burası iki x. Yürüyerek aldığı yolun yarısı kadar daha taksiyle gittiğinde gazete bayinin okula olan uzaklığıyla Rüstem'in okula olan uzaklığının farkı üç yüz metre oluyormuş. Yani gazete bayinin okula olan uzaklığı şurası. Rüstem burada olacak. Rüstem'in okula olan uzaklığı burası. Bu ikisinin farkı dediği yer aslında şurasıydı. Burası üç yüzmüş. Peki gazete bayi ile arasındaki uzaklık beş yüz metre olduğu anda da taksiye biniyordu. Yani şuradan olması gerekecek? beş yüz.
O zaman bu durumda ne oldu? X eşittir iki yüz oldu. X eşittir iki yüz ise iki x dediğim şey burası dört yüz. Şurası da beş yüzdü. Yani dokuz yüz metre olabilir. Bunu bulduk. Şimdi ikinci duruma geçiyorum. Burayı hemen silelim. Başka nasıl yapabiliriz bunu? Şimdi bu sefer Rüstem şöyle iki x kadarlık bir yol gitsin. Bu sefer gazete bayini geçmiş olacak dedik. Şurada bir yerde olacak. E, ve gazete bayi ile arasındaki uzaklık üç yüz metre olacaktı burası. E, yürüyerek aldığı yolun yarısı kadar dediğine göre şuranın tamamında ne olması gerekiyor? Buraya iki x dediğime göre buraya x kalacak. O zaman şu parça ne oldu? Zaten Rüstem buradaydı. Şurada e, gazete bayi ile arasındaki uzaklık beş yüz metre dediğine göre buranın tamamı beş yüz olmalı. E, o zaman x ne çıktı? beş yüz artı üç yüzden sekiz yüz. Şimdi bana diyor ki Rüstem'in evinin gazete bayine olan uzaklığı. Yani iki x dediğim şey bin altı yüz artı bir de burada beş yüz var. Yani iki bin yüzü de bu şekilde elde edebiliyorum. Başka bir durum yok zaten. Ya gazete bayinin solunda kalacak ya da sağında kalacak. İki durumda bulduk. O zaman doğru cevap E seçeneği bir ve üç geldi. yediye bakalım. A ve B birer tam sayı olmak üzere demiş. Bu ifade bir tek sayıymış. Şimdi ne yapalım? Şurayı bir A parantezine alalım hemen. A parantezine aldım. Burası ne oldu? Şurası B artı bir oldu. E bir de burada ne kalmıştı? B artı bir. E sonra burada B artı birler ortak olduğuna göre ben buraya B artı bir ortak parantezine alırsam ne oldu? B artı bir çarpı A artı bir. Bu ifade neye eşitmiş? Bir tek sayıya. O zaman bakıyorum. İki tane sayının çarpımı tek sayıysa buralar tek tek olmak zorunda. E B ile bir şey, bir, B ile tek bir sayıyı toplayıp tek bir şey elde ettiysem B çift. Aynı şekilde A ile tek bir sayıyı toplayıp tek elde ettiysem A da çift oldu. Hangileri çift sayıdır diyor. A çarpı B zaten çift oldu. İki tane çifti topladım çift, tek çıkarttım. Çiftten tek çıktı tek. Bu yanlış. Ee, A eksi bir B artı bir. Çiftten teki çıkardım tek. Çiftle teki topladım yine tek. Bunları çarparsam tek sayı geldi. Yani yalnızca birincisi çift sayı oldu. sekize baktım. üç basamaklı rakamları birbirinden farklı ve tek olan bir doğal sayının rakamları toplamı iki basamaklı bir tek doğal sayıya eşitse bu sayı üç tek sayı denir. Buna göre en büyük üç tek sayının rakamları toplamı kaçtır? Bir kere şimdi üç basamaklı diyor, en büyüğü bulacağım ya. Yüzler basamağına dokuzu koydum. Şimdi gerisine bakalım. Diğer rakamları birbirinden farklı ve tek olacak. E, en büyüğü aradığıma göre şuraya da yediyi koyayım. sekiz koyamıyorum çünkü rakamları da farklı olacak. Sonra bana diyor ki bunların rakamları toplamı iki basamaklı bir tek sayıya eşit olacaksa. E zaten buraya koyabileceğim en büyük şey ne? yedi, altı koyamayacağım. O zaman beş. Bakalım bunu toplayınca tek bir şey geliyor mu? dokuz artı yedi artı beş. Bunları toplayınca da yirmi bir. E bu da iki basamak tek bir sayıysa gerçekten burası beşmiş. O zaman doğru cevap C seçeneği geldi. Şimdi evet dokuza bakalım. A iki B, üç B A üç basamaklı doğal sayılarmış. A iki B'nin dört ile bölümünden elde edilen kalan üç B A sayısının dört ile bölümünden elde edilen kalandan üç fazlaymış. Hemen şöyle yapalım. Bana diyor ki A iki B'yi dörde böl, bir şey kalacak. üç B A'yı da dörde böl. Mesela buna x diyeyim kalanı. O zaman burası ne oldu? Buna üç fazla olacağına göre x artı üç. Şimdi benim bölme algoritmasından bildiğim bir şey var. Ne olacak? Şuradaki kalan bölenden küçük olmak zorunda her durumda. Yani x artı üç küçüktür dört.
X birden küçük olacak. E birden küçük olacak, bir de pozitif tam sayı aradığıma göre e, şurası negatif olmayacağı için x ne olacak? Mecburen sıfır olacak. X sıfır. Peki x yerine sıfır koyarsam burası ne oldu? A iki B sayısının dört ile bölümünden kalan üç geldi. Peki bu durumda B'ye ne verebilirim ona bakayım. B'ye bir zaten üç verebilirsiniz. Bir de dört ekleyerek gideceğim. yedi verebilirsiniz. Başka türlü bunu sağlayamıyoruz. B'nin alabileceği iki değer var. Peki B üç olursa, şurada B'ye üç koyduğumuzu farz edelim. Şuradaki son iki basamağın durumuna bakacağım dört ile bölümünden kalanları bulmak için. dört ile bölümünden kalan sıfır olacaksa eğer burası ne olur? A otuz iki olabilir mesela. Yani A iki olabilir ya da otuz altı olabilir. A altı olabilir. Başka durum var mı? Yok. Peki B yedi olsa ona bakalım şimdi. Burası yedi. yedi olsa yine buranın dört ile bölünmesi için ya burası yetmiş iki olacak ya da yetmiş altı olacak. Yani A yine iki ya da altı gelecek. E demek ki A'nın alabileceği birbirinden farklı değerlerin toplamı kaç oldu? sekiz oldu. Doğru cevap B seçeneği. Ona baktım. Aşağıda altı rakamıyla her bir rakamı altı olan bazı sayıların çarpımları, çarpımların sonucu verilmiş. Buna göre altı ile her bir rakamı altı olan altmış basamaklı bir sayının çarpımından elde edilen sayının rakamları toplamı kaçtır? Çok ilginç bir soru. Şöyle başlayalım. Şimdi şuranın rakamları toplamına bakalım. üç artı dokuz artı altı. Burası kaç oldu? on sekiz. Buranın rakamlar toplamı on sekiz, yirmi dört, yirmi yedi. Buranın rakamlar toplamı dokuz, on sekiz, yirmi yedi. altı, üç daha dokuz. Burası ne oldu? otuz altı. Rakamlar toplamı bu. Şunların rakamları toplamı. Yani aslında iki çarpı dokuz, üç çarpı dokuz, dört çarpı dokuz. Peki bu iki ve üç, iki, üç, dörtler neyi temsil ediyor? iki tane altı var, üç tane altı var, dört tane altı var. Yani e, şurayı dokuz yazacağız. Şu yanlış oldu. Demek ki kaç tane altı yazıyorsa onun sayısı kadar dokuzla çarpmam gerekecek. E, altmış basamaklı dediğine göre altmış çarpı dokuza bakmam gerekecek. Yani buradan da beş yüz kırk. Sorunun ne anlatmak istediğini anladığınız zaman aslında çok da zor bir soru değil ama ilginç bir şey. E, klasik T Y T sorularına çok benzemiyor. on bire baktım. Sema'nın her birinde sekiz şeker olan A tane şeker paketi varmış. Sema şekerlerin tamamını beş arkadaşına eşit olarak paylaştırdığında dört şekeri. Yani şöyle yapalım. Mesela öncelikle her birinde sekiz tane varsa şöyle sekiz tane A diyelim. E buna beş tane arkadaşına eşit olarak paylaştığında dört şeker artıyormuş. Yani ben bunu aslında beş B artı dört, şuna bir K diyelim öncelikle. Hepsi birbirine eşit olacak ya. beş B artı dört olsun. yedi arkadaşına eşit olarak paylaştırdığında da beş şekeri kalıyormuş. Yani yedi C artı beş. Şimdi biz bu soruyu biz çok rahat EBOB EKOK'tan yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Öncelikle şuraların ekleme çıkarmayla bir şeylerin katı olmasını sağlıyordum. Ne demek istiyorum? Mesela siz burada her tarafa on altı eklerseniz ne olacak? sekiz A artı on altı, beş B artı yirmi, yedi C artı yirmi bir. E dikkat edin, burası sekize bölünüyor. Burası beşe bölünüyor. Burası yediye bölünüyor artık. Demek ki beş, yedi, sekiz aralarında asal sayılar oldukları için bunların ekoklarını almam demek bunların aslında çarpımı demek. Yani K artı on altı beş çarpı yedi çarpı sekizin bir katı. Küçük k ile göstereyim bunu da. E beş çarpı yedi çarpı sekiz. beş kere sekiz kırk, kırk ile yediyi çarptım. Burası ne oldu? iki yüz seksen. Yani K artı on altı iki yüz seksenin bir katı. E ben bunun en küçük değerini alıyorsam şu K'ya bir vereyim. K artı on altıyı direkt olarak iki yüz seksene eşitleyelim. Yani buradan K değeri ne çıktı? iki yüz seksenden on altıyı çıkarttım. iki yüz altmış dört oldu. E bana A'nın en küçük değerini soruyordu. A dediğim şey neydi? E, her birinde sekiz şeker olan A tane şekeri. Yani iki yüz altmış dördü sekize bölmemiz gerekiyor. Buradan da ne geldi? otuz üç. on ikiye baktım. Hangi sıralama doğrudur demiş. Şimdi öncelikle şurayı inceliyorum. Şu A'yı karşıya atalım. A küçüktür B. Şimdi siz iki sayının çarpımının negatif olmasını istiyorsanız ve A B'den küçükse mecburen A negatif B pozitif olmak zorunda. Her ikisi pozitifken bu durumu sağlayamıyorum çünkü. Bunu anladık. A negatif B pozitif. Peki bir de şuraya bakalım. Şuradaki e, C'yi bu tarafa attım. B eksi C küçüktür iki A demişim. E şimdi B eksi C küçüktür iki A. A negatif bir sayı olduğuna göre B eksi C sıfırdan küçük olmalı, doğru mu? O zaman C büyüktür B geldi bu eşitlikten de. Yani C büyüktür B, e B de büyüktür A oldu. Yani doğru cevabım D seçeneği geldi. on üçe geçtim. Bir sayı doğrusunda seçilen bir A tam sayısında sayı doğrusunda gösterilen bu üç sayıdan en yakını iki iken en uzağı eksi dörtmüş. A sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi önce şuraya bakalım. Öncelikle ben şu iki değerin bir ortasını bulmak istiyorum. on ek ne yapalım? Bu ikisini toplayarak buluyoruz. Toplayıp ikiye böldüğümde ortayı bulacağım. Yani üç. Yani bu ikisinin ortası şurası mı? Eksi dört ile onun. Bu sayı doğrusundan seçilen bir A tam sayısının sayı, doğ- sayı doğrusunda gösterilen bu üç sayıdan en yakını iki iken en uzağı eksi dört. Yani benim bakmam gereken şey şu ortanın biraz sağında kalan bir şey. Çünkü eksi dört en uzak olacaksa şimdi üçü alsanız eksi dört ile onun uzaklığı aynı olacak. Demek ki şu taraftan bir yeri seçeceğim. E buna göre A sayısı üçten büyük olan en küçük tam sayı kaç oldu? dört oldu. Yani A dediğim şey dörde eşitmiş en az. on dörde baktım. Kümesi veriliyor. K kümesinin iki ayrık alt kümesi A ve B olmak üzere A birleşim B K oluyorsa A ve B kümelerine kardeş küme denir. Eleman sayıları eşit olan A ve B kardeş kümeleri için. Şimdi şöyle bir durum var. E, K'nin altı elemanı var. Yani siz A'yı B'yi mesela A'ya bir ve iki verirseniz atıyorum E, B üç, dört, beş ve altı olmalı. Yani bu ikisini birleştirdiğimde altı elemanlı K kümesini elde edebiliyor olmam lazım. Ama bana demiş ki eleman sayıları eşit olan A ve B kardeş kümeleri. Yani her ikisinin de üç elemanlı olması gerekiyor. E şöyle yapalım o zaman. Bu üç elemanı nasıl seçeceğime bakacağım. Şuradaki altı tane elemandan üç tanesini seçeyim. Bunu A'ya vereyim. E kalan üç tanesini de zorunlu olarak ne yapacağım? B'ye vereceğim. Demek ki yani bu A'ya gidenler olsun. Bu da B'ye gidenler. Sırasını değiştirseniz de fark etmez. E, altın üçlü kombinasyonu burası e, yirmiye eşit. Diğeri de zaten bir gelecektir. Yani doğru cevap E seçeneği geldi. Eleman sayıları eşit dediği için böyle yaptık. Yoksa tabii ki çok daha fazla durum çıkardı. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x pozitif gerçel sayısı için x artı iki çarpı fx artı bir eksi x çarpı fx sıfır eşitliği sağlanıyormuş. F altı artı f yedi bölü f beş. Şimdi burada genelde şey oluşturmamız gerekecek. E, şu eşitliği nasıl elde ederim ona bakacağım. E, mesela x yerine ne yazarak başlayalım bir? X yerine bir altı yazarak başlayalım. Ne oldu? sekiz çarpı x yerine altı yazıyorum. F yedi eksi altı çarpı f altı eşittir sıfır geldi. Burada sorun yok. Bir de x yerine ne yazalım? Az önce altı yazmıştım. Şimdi bir beş yazalım. Şuradaki f beş elde etmem için. yedi çarpı f altı eksi beş çarpı f beş eşittir sıfır. Şimdi bakıyorum şuna benzetmek için taraf tarafa toplayayım diyeceğim. Taraf tarafa toplasam ne oldu? Şunların katsayılarının sanki aynı olması gerekiyor bir şeyleri sadeleşebilmesi için. E ben bunları toplarsam katsayılar aynı gelmeyecek. O zaman ne yapalım? Şurayı bir iki ile çarpıp öyle toplayalım. Bakın şimdi ne gelecek? sekiz tane f yedi buradan geldi. Sonra iki kere yedi on dört tane f altı. Eksi altı tane f altı daha. sekiz tane f altı geldi. Amacım zaten buydu, bunların katsayılarını eşitlemek. Sonra burayı da iki ile çarptığımda eksi on tane f beş. Zaten buralar hep sıfır kaldı. Şimdi şuna bakalım. Şurayı sekiz parantezine alıyorum. sekiz parantezinde f yedi artı f altı. Şu on f beşi de karşıya atalım. on tane f beş. E ben neyi arıyordum? F yedi artı f altı bölü f beş. Yani şunu buraya atalım. sekizi de karşıya atalım. Yani on bölü sekizden beş bölü dörde eşit oldu. Aradığım şey direkt olarak buldum. Yani şöyle f beş, f altı ve f yedinin sayısal değerlerini bulmadım. Çünkü bulamayacağımız bir durum var. Birbirine bağlı değerler var. O zaman direkt olarak aradığım ifadeyi bulmaya yönelik bir şey yaptım. Onu da bu şekilde taraf tarafa toplayarak hallettik. Doğru cevap A seçeneği geldi. on altıncı soruya bakıyorum. Bir veri grubundaki e, sayılar küçükten büyüğe sıralandığında diyor. Yine klasik mod medyan tanımları verilmiş. Ardışık beş tek tam sayıdan oluşan beş terimli bir veri grubunun aritmetik ortalaması dokuzmuş. E demek ki ortadaki sayıya ben dokuz diyeceğim değil mi? Yani şöyle yapacağız. beş, yedi, dokuzu ortaya aldım. on bir, on üç. Tek sayılar dediğine göre dokuz ortada olacak bu şekilde. Bu veri grubuna bir A tam sayısı eklendiğinde oluşan altı terimli yeni grubun medyanı on oluyormuş. Medyan neydi? Ya ortadaki sayı ya da ortadaki ikisini toplayıp ikiye bölünmüş hali. Şimdi şöyle, eklediğimiz şey minimum on iki olmalı.
Şöyle yapalım, bu minimum. Ki medyanı on olabilsin. Çünkü on iki oraya koyarsanız ortadaki iki sayı dokuz ve on bir olacak. Bunları toplayıp ikiye böldüğümde on elde edeceğim. Ya on iki olacak ya da on ikiden daha büyük bir şey şurada bir yerlere koyacağım. Şöyle bir şeyler olacak. Şimdi şuna bakalım. Ee, öncelikle şuranın toplamını bir bulmaya çalışalım. Nasıl yapacaktık? Ortadaki sayı çarpı terim sayısı diyordum. Buranın toplamı kırk beş. Şimdi aradığım şey şu. Ben kırk beşe bir şey ekleyeceğim. Yani A tam sayısını ekleyeceğim. Sonra bunu kaça böleceğim? Artık altı tane terimim var. altıya böleceğim ve bir aritmetik ortalama bir tam sayıymış. Yani altıya karşıya attığınızda aslında burası altı K eşit olacak. K'da bir tam sayı olacak. Buna göre A'nın alabileceği değer kaç olabilir ona bakacağım. kırk beşe bir şey ekleyeyim, altının katı olsun. Mesela ne olabilir? A bu arada minimum on iki olacak. Ona göre yapalım. A'ya on iki versem elli yedi, altının katı değil. on üç versem olmaz. on dört olmaz. Demek ki A'ya vereceğim minimum değer kaç? Öncelikle on beş vereyim. on beş verirsem altmış. Bir sonraki altının katı kaç? altmış altı olması lazım. altmış altıyı elde edebilmem için bir de A'ya ne verebilirim? İkinci değer olarak. yirmi bir. E bu ikisinin toplamı kaç geldi? otuz altı. Dediğim gibi A'nın önce minimum değerine çok dikkat edelim. Çünkü e, medyanın on olabilmesi için şu ikisini toplayıp ikiye böldüğümde on geliyor. O zaman ben A'yı mutlaka on birin sağ tarafına eklemem lazım. Alabileceğim küçük değer on iki. A tabii tam sayı olmak zorunda sorunun dediğine göre. O yüzden bu şekilde yap. on yediye baktım. Aşağıda bir laboratuvardaki içinde bir miktar karışım bulunan A kabıyla boş olan B kabı gösterilmiş. Bu laboratuvarda A kabındaki karışıma her seferinde karışım kaç gramsa o kadar asit eklenip elde edilen karışımdan on gram B kabına konuluyormuş. Laboratuvardaki görevliler A kabında elli, B kabında otuz gram karışımı olduğunda bu deneyi sonlandırıyor. A kabına deney boyunca toplam kaç gram asit eklenmiş? Şuradaki otuz grama dikkat. Her seferinde on gram B kabına konuluyor. En sonunda B kabında otuz gram olduğuna göre otuzu ona böldüm. üç kez bunu tekrar ettim. Yani önce bir başlangıç değerim var. bir, iki, üç. Sonra şuraya bir de ilk değer ve son değer olarak bakalım. Bu tip sorularda sondan başlamanıza fayda var. Şimdi diyor ki her seferinde karışım kaç gramsa o kadar asit eklenip elde edilen karışımdan on gram B kabına konuluyormuş. A kabında elli kaldığında diyor. elli burada. E, o zaman on gramını B'ye verdiğime göre burası altmış olacak. Şimdi şöyle burada bir şey olacak. Elde edilen karışım ne kadarsa o kadar asit eklenip dediğine göre bunu ikiye bölüyorum. Yarısı kadar değer burada olmalı. otuz, yani buradan buraya geçerken artı otuz eklemiş aslında. E bunun on gramını B'ye koyduğuna göre burada başlangıçta kırk olması lazım ki on, ek, on, on tanesini B'ye verince on gramını B'ye verince otuz kalsın. Sonra şuna bakıyorum. Kaptaki asit kaç gram, kaptaki karışım kaç gramsa o kadar asit eklenip dediğine göre yine bunun yarısı kadarını buraya koyacağım son duruma. Yani buradan buraya geçerken yirmi eklemiş olacak. E, on gramını B'ye verdiğime göre başlangıçta burada bunun on fazlası kadar vardı. otuz. E sonra yine kaptaki ne kadarsa O kadar asit ekleyip buraya geçtiğime göre burada ilk olarak on beş var. Zaten buranın başlangıcının ilkiyle sonu aynı şey. Buraya bir şey yazmanıza gerek yok. O zaman bana diyor ki A kabına deney boyunca toplam kaç gram asit eklenmiştir? E, eklediğim asitler neresiydi? Şurada ekleme yaptım, burada ekleme yaptım, burada ekleme yaptım. otuz, yirmi daha elli, on beş daha altmış beş gram asit eklenmiş. Bu da yine değişik bir soruydu. on sekize geçtim. Bir kutuda birden ona kadar numaralandırılmış on top varmış. Kutudan rastgele üç top alınıyor. Alınan toplardan üçünün çift sayı numaralı top olduğu ve kutuda kalan topların, topların numaralarının ortalaması bir tam sayı olduğu biliniyor. Şimdi önce normalde hiçbir topu almasaydım birden ona kadar olan sayıların toplamını nasıl buluyorduk? on çarpı on bir bölü iki, n çarpı n artı bir bölü ikiden burası elli beş geldi. Şimdi ben bu elli beşten üç tane top çıkaracağım. Bunların toplamı x olsun. Ama x'in bir çift sayı olduğunu unutmayalım. Çünkü çıkarttığım topların üçü de çift olduğuna göre toplayınca yine çift gelecek. Bunu da kaça böleyim? üç top çıkarttığıma göre aritmetik ortalamayı bulmak için başta on vardı. üç çıkarttım. Burada yediye böleceğim. Ve bu bir k diyelim buna da tam sayı olmalı. Yani elli beşten çift bir şey çıkartacağım. Bu da yedinin katı olan bir şeye eşit olacak. E o zaman x'in, şuradaki x'in minimum değeri, çift sayıların minimum toplamı kaç olacak? iki, dört, altıyı alabilirim. Yani on iki minimum değer. iki ekleyerek gidelim. on dört olabilir. on altı olabilir. İşte on sekiz ve yirmi elde edebiliyorum. E ben burada on iki sağlamaz, on dört sağlamaz. on dört çıkartsam yine olmadı. on altı sağlamadı. on sekiz sağlamadı. O zaman benim x'in, yani x dediğim şey üç tane tek çift sayının toplamıydı. Verebileceğim en tek değer buradaki yirmi. Dolayısıyla cevap D seçeneği geldi. on dokuza baktım. Bir markette hazır kahve paketleri tek tek on ikili kartonlarda veya sekizli kutularda satılıyormuş. Her kartonda on iki tane kahve paketi. Yani ben şunlara on iki diyeyim. Her kutuda da sekiz tane karton var. on iki çarpı sekizden burada da kaç tane var? doksan altı tane. üç yüz elli tane kahve paketi sayısına ulaşmak için nasıl bir düzenleme yapabilirim onu soruyor. Şimdi öncelikle şu büyüklerden maksimum kullanayım. doksan altıdan dört tane kullanamam. En fazla üç tane kullanırım. Burası ne oldu? iki yüz seksen sekiz. üç yüz elliye ulaşmaya çalışıyorum. Sonra şuradaki on ikilerden de maksimum kullanayım. beş tane kullansam altmış edecek. E geriye kaç tane kaldı? iki tane kaldı. iki tane de şöyle tek tek koyacağım. Yani üç tane koli koyacağım. beş tane şu kutulardan koyacağım. iki tane de burada tek koyacağım. O zaman doğru cevap E seçeneği oldu. Ve yirmiye baktım. Aşağıda bir iş merkezinde bulunan A, B, C, D, E ma- mağazalarının konumları gösterilmiş. Bu beş mağazadan her birinde alışveriş yapan kişi sayısının bir solundaki mağazada alışveriş yapan kişi sayısıyla farkı eşitmiş. Şimdi burada anlatmaya çalıştığı şey ne? Bunlar ardışık sayılar değil mi? Ardışık sayılar ama hani kaçar kaçar artıyor, onlara bakmayalım. Onları bilmiyorum, onlara bakmam lazım. O zaman B mağazasında yirmi iki diyor, E mağazasında otuz dört diyor. E arada kaç defa artmış? bir, iki, üç. otuz dörtten yirmi ikiyi çıkarttım.
E, üç tane de fark olduğu için üçe bölelim. Yani burası ne oldu? dört. Demek ki her biri dörder dörder artarak gidiyor. Yani burası on sekiz, yirmi altı, otuz ve otuz dört. Gerçekten istediğimizi sağladık. Yani ne diyor? A C D mağazalarında toplam kaç kişi alışveriş yapmıştır? on sekiz, yirmi altı ve otuz. Bunları toplayalım. yetmiş dört.